Evet, günaydınlar efendim. Ne haber, nasılsınız? Arkada görüldüğü üzere ben Visa Run şirketindeyim. Ee, şimdi geldim. Sabahın saat altı buçuk arkadaşlar. Yani erken saatte. Saat yedi gibi otobüsümüz kalkacak. Şimdi şeye su attım. Kaynıyor. Arkadaşlar sabah geldiğimiz gibi bize hemen yiyecek içecek bir, bir dünya bir şeyler veriyorlar. Ee, yumurtası olsun, işte poğusu olsun, kahvesi bilmem ne. Artık ihtiyacınıza göre birkaç bir şey sıralamışlar. Onları veriyorlar ki gün içerisinde bu devam edecek. Böyle bir şekilde devam ediyoruz bakalım yani. Dur şimdi size neler ikram ediyorlar falan filan onları da bir göstereyim. Dur dur dur. Dur dur dur. Arkadaşlar bak böyle kahveler falan filan veriyorlar ama ben direkt devam ediyorum. Otobüse binmek zorundaymışım. Ben biraz geç kaldım da. Tamam, okey. Yes. Yes, thank, thank you. Ee, şimdi otobüse geçelim. Otobüste yolculuk molculuk bir şeyler veririz. Ama e, erken geldiğinizde <laughs> bayağı bir şeyler veriyorlarmış. Biz kaçırmış olduk. Devam, devam. Evet, otobüsümüz bu. Şöyle göstereyim sizlere. Uzaklaştırayım, şöyle göstereyim. Otobüsümüz bu arkadaşlar. Devam. Şimdi arkadaşlar bak.
It's again, this uh, the U S free charge is right.
Koltuklar gerçekten çok kaliteli ve şöyle ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şöyle bir durumumuz var. Oturduk ve devam ediyoruz. Gerçekten bu şirket var ya, bu konuyla alakalı çok gerçekten çok kaliteli yani. Onu size söyleyebilirim. Da Nang'ta en düzgün işini yapan şirketlerden bir tanesi. O yüzden bir milyon tarzında bir fark ödeme ihtimaliniz çok yüksek. Şu anda ben bu Visa Run işlemini altı milyon donga yapıyorum. Devam ediyoruz. Yol üzerinde karşılaştığımız her türlü sorundan e, ve ya da sorun olur mu olmaz mı onları bilmiyorum. Hepsinden size haberdar edeceğim ve çekeceğim.
Good, because this is the only way to do the border run, right? You won't end it until uh, like nine, nine thirty, and sometimes ten.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, Visa Run'ımıza başladık. Şu anda saat tam olarak kaç bir bakayım bir dakika. Evet altı kırk beş falan. altı kırk beşte yola çıktık. Ee, tam e, varış saatimizde size söyleyeceğim. Yani o saatleri de sizle paylaşacağım. Ve yol güzergahı içerisinde ne var ne yok hepsini size göstereceğim. Ne türlü imkanlar var, ne türlü imkanlardan faydalanıyoruz. Yani ne bileyim yani her türlü olumlu veya olumsuz her şeyden sizlere bahsedeceğim ve devam ediyorum diyorum. Seviyorum sizleri, bay bay.
Geliyor. Herkesin pasaportunun şu e, kısmına bir numara veriyor, bilmem ne yapıyor ya da işte atıyorum artık neyse yani ne yapıyorlar tam olarak bilmiyorum ama yani işaretliyor pasaportlarını. Hani parayı ödediğinize dair ya da ödemediğinize dair. Abi şu anda parasını sayıyor ve para ödemesi yapacak. Yani dediğim gibi son gün de ödeme yapabiliyorsunuz. Bu belli oldu yani. Ben de şimdi böyle faturayı bana dün verdiler zaten. Fiyat ödediğime dair onu gösteriyorum. Ve pasaportumu verip işaretliyor. Yani fiyat ödeyip ödemediğime dair garantiye almış oluyorlar. Böyle sürekli kontrol var gibi duruyor. Şirketinizin ismini görmeyenler varsa şöyle gösteriyorum. Devam. Devam. Evet, kısa pasaportumu gösterdim, verdim. Faturamı gösterdim. Tam yerine de pasaportumu şu anda geri verdi. Ve yolumuza devam ediyoruz. İşlemler böyle devam ediyor bakalım. Tek tek ayrıntılı ayrıntılı çekeceğim sizlere, devam ediyoruz arkadaşlar. Devam. Evet, az bir mesafemiz kaldı. Bayağı geldik arkadaşlar. Artık sınır kapısına dayandık sayılır. Şu an saat on iki civarları. Biraz yol sürüyor. Zaten olay yolda yani. Zamanınızın birçoğu yolda geçiyor. O yüzden zaten sabah çıkıyorsunuz. Akşamda e, ta akşam saatlerinde yani hava karardığı sürelerde geliyorsunuz. Yolun etkisi bu da arkadaşlar. Durumumuz bu. Böyle e, iki kere mola verdik. Yani yolda iki kere mola veriyoruz. Yemek yemeye yerler olur işte, tuvalet ihtiyacı tarzında. İki kere mola verdik. Demek ki mola yerimiz çok daha güzeldi. Şimdiki mola yerimiz o kadar güzel değil. Böyle. Evet, şimdi Lao Bao sınır kapısına çok az kaldı arkadaşlar. Lynn Visa şirketi abi Danang'da e, çok güvenli. E, aynı zamanda böyle atıyorum yani illa Visa Run için değil. İşte Vietnam bu aralar arkadaşlar normal e-vizenizi e, normal şartlarda eğer Vietnam'a daha önce giriş çıkış yaptıysanız vermiyor. Bazı arkadaşlara alabiliyor, verebiliyor. Yani bu şansla da alakalı mıdır artık bilmiyorum, tam net o kadar araştırmadım ama. Şimdi ne olursa olsun şöyle durum var. E-viza zor alıyoruz arkadaşlar. Mesela ben bu sefer e-viza internet üzerinden kendim bu Laos sınır kapısına gelip de çıkış yapmış olsaydım, internet üzerinden başvurmuş olsaydım birincisi ee, çıkmayacaktı vizem. O net. O kesin çıkmayacaktı yani. Diyelim ki çıksa ne olur? Abi üç dört günde, beş günde, bir haftada anca çıkacak vize. Ve zaten yani e, müthiş bir kayıp oluyor yani. Acayip bir zaman kaybı oluyor. Ama Lynn Visa'da böyle bir durum yok. Yani altı milyon dong ödüyorsunuz arkadaşlar. Sabah sadece şirketin kapısına gitmek oluyor işiniz. Ondan sonra şirket sizi alıyor, pasaportlarınızı şey yapıyor, vizenizi ayarlıyor, götürüyor, getiriyor. Ki otobüsü gördünüz, otobüsün kol-, koltukları gerçekten çok hoş. Limuzin zaten yani. Limuzin bus. Yani limuzin otobüslerden müthiş yani. Gayet güzel. Konforlu bir şekilde yolculuğumuzu yapıyoruz ya. Bir problem yok. Devam. Bir de şunu ekleyeyim. Yalnız var ya, bu sınır kapısına yaklaştıkça artık az kaldı. Yani yarım saat kırk beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Acayip güzel ya buranın doğası. Müthiş, gerçekten çok hoşuma gitti. Siz de mesela bu şirkette yolculuk yaptığınızda bunun farkına varacaksınız. Yani acayip güzel manzaralar var arkadaşlar. Müthiş diyorum, müthiş ya. Şimdi arkadaşımızın bir tanesi dedi abi ben şirkette yapmayacağım. Normal kendim bir çıkış giriş çıkış yapacağım. Bakalım fiyatlar ne alemde, yani ne oluyor öyle olunca. Arkadaşlar yine kendisi yaptığı zaman da şu anda e, minimal e, Da Nang'tan e, böyle sınır kapısına işte e, Laos'a giriş e, mesela otobüs ücreti iki yüz doksan bin dolar, iki yüz elli bin dolarlarda ama işte dediğim gibi e, Laos sınırına gittiğiniz zaman Laos'a bir vize parası ödüyorsunuz. Ondan sonra içeride böyle beş dolarlar, on dolarlar birkaç bahşiş mevzusu oluyor. Yani bu şekilde e, işler ilerliyor. O yüzden e, bir de Laos'ta bekliyorsunuz. Ondan sonra bir gün falan orada konaklamak zorundasınız ki vizeniz çıkmıyor. Çıkmayınca da yine şirkete yüz dolar, seksen dolar, artık anlaştığınız şirkete göre değişiklik gösteriyor. yüz dolar, seksen dolar yine şirkete para ödüyorsunuz ki e-vizeniz çıksın. Ondan sonra e-vizenizi çıkartıyorlar ve e, yine oluyor. yüz dolar öyle vermiş oluyorsun. E, Laos sınır kapısında yine vize parası veriyorsun. Vietnam için de ayrı işte vizen olmuş oluyor. Yani doksan dolar, yüz doların içinde gerçi o. E, otobüs biletleri, konaklaması, osu busu bayağı stresli durum. Böyle size kimse yardımcı olmuyor. Arkadaşımız da ya şöyle söyleyeyim size, <laughs> benim ödediğim fiyattan daha yüksek bir fiyat yani. Yani hiç gerek yok yani. Eğer e, Laos'a gidip de Laos'ta kalmayacaksanız, hani, e, orada takılmayacaksanız, hemen ben Vietnam'a döneceğim diyorsanız o zaman abi hiç, hiç uğraşmayın. Direkt şirketlerle işinizi halledin. Bitirin yani, kapatın konuyu. Hiç, hiç gerek yok. Sonra ama işte şöyle bir durum da var. Eğer ben Laos'a gitmişken Laos'ta da bir ay gezerim. İşte bir aylık bir vize aldım diyelim ki bir ay gezerim diyorsa işte o zaman iş başka olur. Tabii ki o zaman sen normal çık abi. Normal çıkışını yap, git kapıda vizeni al Laos'ta. İlla e-vizeye gerek yok. Mesela Vietnam'da kapıda vize yok. E-vize alman gerekiyor ama Laos'ta öyle değil. Orada kapıda vize var. Kamboçya için de bu geçerli. Kapıda vize alabiliyorsunuz.
O zaman oraları da gezmiş olur. Ondan sonra e, orada Vietnam başlar. Ama yine şöyle olacak işin sonunda. Yine şirkete ihtiyacınız olacak. Tekrar Vietnam'a dönüşte. Çünkü vize, <laughs> e-vize başvuracaksınız. Düzeltme gelecek, red gelecek, o olacak, bu olacak. Bunlar yaşayacaksınız. Bu aralar durumlar böyle. Ee, ama şirket dediğim gibi yüz dolara verdiğiniz zaman e-vizenizi direkt onaylıyor. Şöyle bir ek bilgi vereyim sizlere. Abi nerede durursak duralım ya, bu tuvalet temizliği yok arkadaşlar ya. Vietnam'da var ya <laughs> bu iş harbiden boku çıkmış durumda. <laughs> Tuvalet yok, tuvalet. Ya, tuvalet var da yani pis yani, anladın mı? <laughs> Harbi çok pis ya. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama Vietnam'ın genel şeyinde var arkadaşlar. Ya çok nadirdir yani temiz e, sosyal tesis diyebileceğimiz noktalar böyle çok temiz. Çok nadir yani. Tuvaletler pis. Çok açık. Çok açık. Pis pis. Evet, seslendiler. Artık yeniden devam ediyoruz. Yola çıkıyoruz. Şu anda yol durumundayız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir saatlik bir yolumuz kaldı artık. Daha gittiğimiz gibi zaten hemen işlemler yani çok hızlı ilerleyecek yani. Kalabalığız. Otobüsün içindeyim. Yola devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Devam, devam. Evet, sınır kapısına geldik. Bizim orada gidiyor ilk otobüsü bu. Bizim otobüs. Geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen şurada ileride zaten sınır kapısı. Oradan geçiş yaptıracaklar. Tamamen rehber Line Visa arkadaşlar yani. Arkadaşlar gayet ilgililer. Herkesi yönlendiriyorlar. Devam ediyoruz bakalım. Tırlar geçiyor, bir şeyler geçiyor. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Dur kapatayım da şimdi bizi sınırda çevirmesinler. <laughs> Pasaportumuzu böyle kız hepimizinkini topluyor. Şimdi giriş çıkış işlemlerini bunlar yapacak. Evet, pasaportlarımızı o ilk e, şeyde e, bıraktık arkadaşlar kıza. Kız topluyor. Yani Line Visa'nın kendi elemanı. O topluyor. Şimdi biz e, sınır kapısına, yani birinci aşamadan geçmiş olduk. Yani orada e, ilk pasaport gösterdiğimiz yer arkadaşlar. Orada işlemler olmuyor. Biz şimdi oradan geçmiş olduk. Direkt Laos sınır kapısına giriyoruz arkadaşlar. Vietnam'dan çıkış yapacağız. Ondan sonra Laos tarafına geçeceğiz. Hatta göstereyim şöyle. Burası e, Vietnam tarafı. Şu hemen şunun arkası da e, Laos arkadaşlar. Şimdi şurada orta yerde e, binaya gireceğiz. Oradan çıkışımızı yapacağız. Hemen öte yansı direkt Laos'un ilk şey yaptığı yer falan. Bütün işlemler orada hallolacak. Öyle durumu. Ne olacak? Bizim yapacağımız tek hareket parmak izi ve işte fotoğraf falan, hani e, havalimanlarında da yapıyorlar ya bunu. O durumlara gireceğiz yani. Başka bir şeyin olduğu yok. Devam. Basit yani, basit, gayet basit. Hiç de her şey etmenize falan gerek yok yani.
Evet, binanın içindeyim. Zaten bizim ordu ön taraftan gidiyor. Ben onların peşinden gidiyorum. Hem e, size daha düzgün göstereyim hem de konuya direkt vakıf olayım diye. Çünkü size anlatmak zorundayım. Durumumuz bu. Görüyorsunuz bak, bu şeylerin hiçbiri çalışmıyor ya, size söyleyeyim yani. O kadar da rahatlar. Bak ben çantayla çok rahat bir şekilde geçebiliyorum yani onlardan. O seviye. Evet, Laos tarafı arkadaşlar. Laos, Laos sınır kapısı. Evet, burası şöyle. Biz binanın içinden hiç durmadan geçtik arkadaşlar. Ne bir <laughs> bir polisle muhatap olduk, ne bir şey, hiç kimseyle muhatap olmadık. Tamamen işlemler e, Line Visa tarafından yürütülüyor ve şimdi Laos tarafına geçiş yapacağız. Öncelikle o verdiğimiz pasaportların hepsi mühürlenecek, çıkış damgası alınacak falan filan. O yüzden burada biraz bekleyeceğiz. E, bütün arkadaşlarla birlikte görüyorsunuz yani. Herkes burada bekliyor şu anda pasaportlar gelsin diye ya da o kız buraya gelsin diye. Durumumuz bu. Devam. Şimdi arkadaşlar normalde mesela bu e, Visa Run mevzusunu siz mesela şirkette yapmıyor olsaydınız da yine aynı şeyler olacaktı. Yine bir konuşma falan yaptı ama bakacağız. Şimdi gidiyoruz hepimiz e, mühür için herhalde. Bir mevzu var, dur bakalım. Şu yapacağım hareket orduyu takip etmek. Evet. <laughs> Hiç şaşmaz, hiç şaşmaz. Güvenlik üst seviye arkadaşlar. Güvenlik çok önemli. Bak nerelerden nereye geçmiyor. Binaya geçecekmişiz. Binayı bizi buradan geçiriyorlar ya. Şeyin üstünden falan atladık yani. <laughs> Çok enteresan gerçekten. Mevzu başkaymış ya. Mevzu başkaymış. Şöyle şunu, şöyle market gibi bir yer var. Sınır kapısı içinde, içerisinde yani. Market fiyatları üzerlerinde yazmıyor arkadaşlar. Yazsa ben size göstereceğim ama bak böyle bir market var burada. İşte birçok e, ürün var mevcut yani. İşte krakerlerinden tut, çikolatası bilmem nesi hepsi burada mevcut var. Şaraplar, alkoller bak orada hepsi mevcut. Dur bakalım fiyatlarına bakacağım şimdi. Gold Label bin üç yüz yirmi. Ondan sonra üç bin iki yüz doksan şu viski. Viski mi bu, şarap mı bilmiyorum. Viski, pardon, özür dilerim. Viski. Şaraplar dokuz yüz seksen, altı yüz seksen. Ondan sonra fiyatlar böyle geziyor. Mesela şu şunu biz elli altmış civarına alıyorduk şeyde. Burada kaç paraymış? yüz. Burada yüz arkadaşlar. Şunu var ya elliye falan alıyorduk. elli altmış civarı fiyatı var bunun. Vodka'dır arkadaşlar. Elmalı. Ee, Kubi çok içiyor bunu. <laughs> Seviyor seviyor. Ondan sonra Chivas'a bak dokuz yüz yirmi. <laughs> Ucuz ucuz arkadaşlar gerçekten bak. Devam. Devam bakalım, hadi devam. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, hiç yanınıza böyle atıyorum işte Laos parası falan ya almanıza da gerek yok bu arada. Yanınızda donk varsa da iki taraf için de geçerli. Sınır kapılarına yakın olduğunuz sürece E, burada atıyorum Dong'ta e, Laos'ta geçerli oluyor. Yani Vietnam parası da Laos tarafında geçerli oluyor. Bunu da böyle ayrı bir şekilde söylemiş olayım diyorum. Devam ediyorum. Ben bu e, <laughs> işte ne bileyim Laos olsun, Kamboçya olsun, Vietnam olsun. Yani çok enteresandır. Güvenlik çok alt seviyede. Güvenlikten kastım yani kendi güvenlikleri için bence çok alt seviye arkadaşlar. Yani <laughs> anlayabiliyorum onları. Yani ee, biraz sıkıntı çıkartıyorlar ya vizeyle alakalı, şeyle alakalı, anlayabiliyorum onları. Abi ne kurnazlıklar dönüyordur var ya. Neler dönüyordur, neler diyorum, devam ediyorum. <laughs> Sınır kapısında bir de şöyle tuvaletleri göstereyim size. Sınır kapısının tuvaletlerini göstereyim hacı. Dur. Pardon. Heh. Şöyle burası ba ha, burası bay. Bak. Mevzu böyle. Aha da böyle. Burası yine bir tık iyi. Temiz diyebiliriz. Koku var mı? Evet var. Burada da var koku. Şurası muhtemelen duşlardır. Yo, burası da tuvalet şeyi. Yani işte temiz mi? Kesinlikle değil yani. Sınır kapılarında da tuvaletler temiz değil arkadaşlar. Ama yapacağız, yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacağız. Vietnam'ın şu tırları da bir garip ha. Aynı Amerikan tırı gibi ama bunlar Vietnam üretimi arkadaşlar. Yani Amerikan tırlarının kopyası gibi bir şey. Baksana şuna. Büyük ve geniş. Arkası tabii yine böyle hani karavan tarzı. Güzel. Vietnam Laos sınır kapısında market. <laughs> Devam devam. Ya bu Vietnam o kadar güvenli bir ülke ki. Laos da böyle herhalde tahminimce o yönde. Ya arkadaş ben mesela bir YouTuber'ım değil mi? Video çekmeye çalışıyorum. Ya bir enteresan bir olay denk gel ya. Ya ne bileyim bir sorun çıksın, bir şey olsun değil mi? Yok abi yok. Yok yani. <laughs> Böyle videoyu canlandıracağımız hiçbir sorun yok ya. Bu kadar böyle olur mu ya? Böyle olmaz. Alışık değiliz biz. <laughs> Ben şimdi kafilede kendime iki tane eleman belirledim. Hiç böyle kafam karışmasın diye. Bak biri şu kel, biri de kırmızılı dayı. Bak biri şurada kel var. Kelle kırmızılı dayı benim şeyim. Söyle şunu. <laughs> Bir dakika. Benim ee, ne, ne derler ona işte başlarım. Ben onları takip ediyorum arkadaşlar. <laughs> Onlar da kim bilir kimi takip ediyor. Be, onlar da beni takip ediyor ya, ediyorsa yalnız sıkıntı var ha. <laughs> Söyleyeyim yani. Kalırız burada vallahi. <laughs> Devam devam. Şimdi tekrar e, diğer tarafa geçiyoruz. Dur şu kamyon sesleri gitsin. <laughs> Sen dedim ya. Bak kırmızı dayı beni takip ediyormuş yani. <laughs> O da kalsak hani ben de ona güvensem yandık. Burada bekleyeceğiz yani. İnsanlar da bizi bulamaz bırak. <laughs> Devam devam. Şimdi açıklama yapacaklar. Ondan sonra Laos tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Laos sınır kapısı orada zaten karşımızda. Biz boşluktayız şu anda. Öyle diyeyim size.
Evet, yarım saat kırk dakika gibi, gibi bir süre geçti. Şimdi hepimiz yine toplandık. Ee, ilk girişte işte insanların kalabalık olma durumuna göre, yani ne kadar kalabalıksak o kadar fazla bekliyoruz gibi düşünün bunu. Ee, pasaport işlemleri oluyor ya, mührü vuruyorlar, bütün pasaportlara ödemeler yapılıyor falan gibi. O yüzden biraz bekliyoruz. Beklemeye devam bakalım. Yani dediğim gibi yarım saat kırk dakika gibi bir süre oldu. Bakacağız, devamına bakacağız. Böyle kameralarda sürekli yüzünüz de taranıyor bu arada. Ha, bak görüyor musunuz? Sürekli her yerde kamera var. O bir gerçek yani. Evet, bir kafilemiz fotoğraf çekiniyor. Lao Bao sınır kapısında Laos tarafına. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Müthişsiniz, müthiş. Hadi size anı olsun, hatıra olsun değil mi? Bu insanların hepsi birer birer şanslı arkadaşlar. Gezebiliyorlar. Gezebiliyorlar. En azından böyle bir durum var. Ben de çok şanslıyım. Paramaz ama çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Emir Asaf Germen oğlum. Sana da buradan selam olsun. Sana bırakabileceğim en güzel mirastır bu. Bak ben sana söyleyeyim. Devam, devam. Burada böyle üç dört tane insanı görüyorum. Kitap falan okuyor arkadaşlar yani. Bak biri de şurada <laughs> ayakta okuyor ya kitabını. Çok seviyorum böyle olunca. Müthiş. Çok güzel bir şey yani benim için, bilmiyorum. Ben yapmıyorum ama yapana çok büyük saygı duyuyorum. Yani kitap, kitap okumak güzel bir kültür bence. Siz de bir kültürü edinin arkadaşlar. Yani kitap okumalıyız. Öyle söylüyorum size. Açıklama yapıyorlar arkadaşlar. Devam. Laos tarafına geçtiğimiz zaman ne yapmamız gerektiğiyle alakalı bilgi verdi. Biz anladık mı? Anlamadık. Niye? İngilizce bilmiyoruz. İngilizce bilmediğimiz için sürüye uyacağız arkadaşlar. Sürüye. <laughs> İngilizce şart. Şart şart. Gerçekten şart. Sosyalleşmek adına şart. Anlayabilmek adına şart. Başka türlü şart falan değil. İsimleri tek tek okuyup e, şimdi pasaportları dağıtıyorlar. Sınır kapısına diğer tarafta bazı işlemleri kendimiz yapacağız galiba. Öyle duruyor. İnsanın pasaportu geldi, onlar devam ediyor. Biz de sırada bekliyoruz. İşlemler devam ediyor yani. Devam. Bekliyoruz pasaportumuz gelsin diye. Evet, buradan şöyle pasaportumuzu aldık ve devam ediyoruz arkadaşlar. Pasaportu böyle aldık. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. Orada da bizi elemanlar bekliyor yani. Tamamen şirket usulü. Bütün her şeyi şirket ayarlıyor. Ben anlamadım. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Böyle ilk kontrolden geçtik. Pasaporta vizemiz hazır arkadaşlar. Gösterdik. Şimdi yürüyoruz. Diğer e, asıl ana binanın olduğu yere. Orada da elemanlar bizi bekliyor oluyor zaten. Sıkıntımız yok. Devam. Devam.
Şuralara bak ya, ne kadar güzel. Geçişler hoşuma gidiyor. Hatta tam ortadayım şu anda. Ne Laos'tayım ne <laughs> Vietnam'dayım usulü. Hadi devam. Evet, geçtik. Laos'tayız arkadaşlar. Ne çabuk geldik ya Laos'a. Ben yürüdüm mü öyle yürürüm abi. Ben ülkeleri yürüyorum yani. Hani demin Vietnam'daydım. Şimdi Kamboçya'ya yürüdüm. Bir yürümeyle geldim arkadaşlar. Öyle öyle devam. Evet, karşıda Lynn Visa'nın e, elemanı bak orada bizi bekliyor. Pasaport topluyor. Görüyor musunuz? Bu kadar basit işte. Hiçbir şey yapmıyoruz ya. Hiçbir şey. Şöyle geliyoruz. Okey. Lynn Visa'nın elemanına bak, şöyle pasaportumuzu veriyor. Tamamen onlar hallediyor arkadaşlar o işlemi, bak böyle. Tamamen onlar hallediyor. Hiçbir işlem yapmadan şöyle bak. Arkamda kaldı kız bak. Bak. Şöyle göstereyim. Bak geldi eleman, pasaportları toparlıyor. İçeride işlemleri halledecek arkadaşlar. Güzel güzel. Bu çok güzel. Hadi vize ödemelerini biz, siz kendi başına yapıyor olsanız böyle bak bu A T M'ler, A T M demeyeyim de ödeme noktaları burada var arkadaşlar. Kartla ödeyebiliyorsunuz. Cash de ödeyebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Cash, kart. Durumumuz bu. Devam. İşlemleri onaylananlar e, pasaportunu alıyor ve devam ediyor şey tarafına. Vietnam tarafına hemen hiç beklemeden. Bak işlemler böyle. Yalnız bak şu e, şu e, dosya içinde olanlar, e, plastik torbanın içinde olanlar Hindistanların arkadaşlar pasaportları. <laughs> Onların bizde şeyleri daha zor yani. Biz sadece pasaportla geziyoruz. Onlar böyle bayağı bir belge melge bir şeyler var, öyle geziyorlar. İşin güzel taraflarından bir tanesi harbiden şirket elemanları harbiden çok iyi çalışıyor ya. Harbi çok iyi çalışıyor. Cayır cayır koşturuyorlar. Hı?
Your passport, your last stamp.
Ha, okey.
Now come back and give back your passport for Lynn staff in the first building.
Okay, okay, thank you. Devam, aldık pasaportumuzu, devam ediyoruz. Devam, yürüyelim bakalım Vietnam tarafına. Pasaportu aldım. Bu e, Laos vizesi var. E, şimdi gidip e, bu vizeyi iptal edeceğiz. Yani hani çıkışımızı yapacağız. Laos'tan şu anda çıkış yapacağız. Orada hemen mührü vuracaklar ve Vietnam tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Öyle devam. Göstereyim. Buradan çıkıyorum tekrar. Evet, durum şöyle, arkamda kaldı. Gösterdim. Hemen vizeyi de gördüler orada. Hemen tamam dediler. Devam ediyoruz. Şimdi hemen bu e, lavabo diğer sınır kapısının olduğu kısma, Vietnam kısmına geçiyoruz yani. Yani şöyle göstereyim. Vietnam kapısı da burada. Şimdi işlem orada devam edecek arkadaşlar. Ya Vietnam polisine şeyimi göstereyim, pasaportu göstereyim dedim mesela ama Lynn Visa hemen böyle Lynn Visa ya go go. <laughs> <laughs> Ya bu kadar da şey işte yani. Rahatlığı burada. Normalde bu kadar rahat olamıyoruz tabii ki de. Yine rahat. Yine rahat ama bu kadar değil yani. Güven var. Hiçbir şey, başına hiçbir şey gelmeyeceğini biliyoruz. O güzel. Yine teslim ettik pasaportu. Şimdi onlar ilgilenecekler tekrar. İlk beklediğimiz yere geldik yani, öyle söyleyeyim size. Vietnam tarafındayız arkadaşlar. Girdik, çık, çıktık, girdik. Güzel oldu. Nasıl girip çıkıyorum ama üf dedi. Vietnam vizemizi aldık. Artık üç ay daha buradayız arkadaşlar. üç ay daha kurtulamazsınız benden. Vietnam videolarına devam. Devam. Evet. Tekrar Vietnam'a giriş yaptık arkadaşlar. Tamam, hazırız. Her şekilde varız. Bak göstereyim. İlk geldiğim yer biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz zaten. Yani pasaport elde. Tamam. Demek ki bu kadar kolaymış. Değil mi? Yani. Güzel güzel, çok güzel arkadaşlar. Bunları böyle çok detaylı açıklamalarını da yapacağım. Ee, video içerisinde atladığım noktalar falan varsa da bu arada yorumlarda mutlaka belirtin, yazın, sorun. Her şeyi ben size detaylı detaylı açıklarım da ki video içerisine de koyarım muhtemelen. Devam ediyorum şimdi bakalım. Hadi otobüse geçelim. Otobüs tarafına gidelim yani. Biraz daha bekleyeceğiz muhtemelen. Çünkü birçok insan daha içeride. Anca bitiyor arkadaşlar işte yavaş yavaş. Alınıyor yani. Herkesin sırası geldik işte. Alıyorlar herkese tek tek vizelerini alıyorlar. Durumumuz bu. Devam. Bak şuradan çıkarken geliyoruz. Şuradan bu noktada pasaportumuzu buraya gösteriyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim şeyden bahsedeyim biraz. Sınır kapısında olanaklar var mı? Yani yiyecek, içecek, e, kafe, kafeterya falan var mı? Abi sınır kapısına girmeden önce de kafeler, kafeteryalar var. Sınır kapısının içerisinde de bir kafesi, bir kafeteryası var arkadaşlar. Sınır kapısında içinde olan biraz pahalı. Buradakiler bilmiyorum tam net fiyatları bakmam gerekiyor ama her şey burada mevcut var. Durumumuz bu. Devam. Arkadaşlar şimdi geldim sınır kapısının olduğu noktada ilk otobüsten indiğimiz yerde kafeterya var. O kafeteryaya oturdum. Bir tane su aldım kendime. E, baktım kahveleri falan, yoğurtları yetmiş beş yetmiş K, hiç vermedim parayı. Şu anda vermişim. Yani canım çekmiyor yani. Su aldım. Devam bakalım yani daha otobüse binelim, bir gidelim. Kaç saat sürdü bunlar falan da var. Bunları falan da açıklarım sizlere. Devam edelim. Bizim şirketin getirdiği otobüs sayısına bak. dört otobüs <laughs> gelmişiz yani. Yuh yani harbiden. <laughs> Benim otobüsüm bu, sıfır ikiye bineceğim, devam. Şöyle çalışır. Şimdi bu otobüste otuz kişi olsa dört otobüs kişi başı altı milyondan. <laughs> İyi iyi vallahi iyi, bayağı iyi. <laughs> Devam.